Bugünkü e, toplantımızın konusu misafirimiz, Genel Başkan Yardımcımız, Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanımız Sayın Ömer İleri Beyefendi'nin Balıkesir ziyareti. Bu noktada kendilerine Balıkesir'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. E, Türkiye'mizin dijitalleşmesi ve bu noktada e, doğru işlerin doğru zamanda doğru şekilde yapılması konusunda çok ciddi bir e, gayret içerisinde AK Parti. Bu noktada da ilk defa e, yönetim kademesinde Genel Başkan Yardımcılığı düzeyinde bir birim oluşturuldu. Ve Sayın Ömer İleri Başkanımız da bu bölümün, bu, bu birimin ilk başkanı olarak e, vazife icra ediyorlar. Bütün Türkiye'de bu noktada toplantılar ve bilgi aktarımları gerçekleştiriliyor. Bugün de Balıkesir'imizde inşallah bu konuda e, çeşitli ziyaretleri ve temasları olacak, toplantılar olacak. Ben kendisine tekrar hoş geldiniz diyor ve sözü kendilerine bırakıyorum.
Evet, bugün Balıkesir'deyiz. Ee, oldukça güzel ve yoğun bir programımız olacak. Teşkilat e, buluşmamızı takiben sahaya çıkacağız. Teknopark ziyaretlerimiz, ekosistem toplantılarımızı gerçekleştireceğiz. Değerli başkanımızın da ifade ettiği gibi e, AK Parti bünyesinde son olan kongre kapsamında Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanlığı kuruldu. Ve bu başkanlığın görevleri arasında tabii ki AK Parti'nin dijital vizyonunu kamuyla paylaşmak, gençlerle paylaşmak, dijitalin siyasetini yapmak var. Dijitalin siyasetinden kastımız da şu an içinden geçmekte olduğumuz dijital dönüşüm sürecinde bu süreçteki önümüze çıkan karar noktalarında partimizin bir anlamda mutfağı haline gelmek. Biz bu yöndeki çalışmalarımızı olanca e, yoğunluğuyla devam ettiriyoruz. Tabii sizlerin de takdiriniz son yirmi yıl içerisinde AK Parti iktidarında, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde savunma sanayinden sivil sanayine, uzay sanayinden yüksek teknolojiye birçok farklı alanlarda Türkiye çok şükür büyük atılımlar yapmış noktada. Tabii ki bu atılımlar, bu gelişmeler tesadüfen olmuyor. Çok ciddi, detaylı çalışan bir devlet aklının ince planlaması sonucu oluyor. Bu planlama kapsamında yeri geliyor devlet bu süreçleri yürütecek kurumları hayata geçiriyor. Yeri geliyor stratejik yol haritaları oluşturuyor. Yeri geliyor insan kaynakları yetiştirmek noktasında çeşitli programları hayata geçiriyor. Yeri geliyor altyapı, Ar-Ge merkezi, girişimcilik merkezleri noktasında elini taşın altına koyuyor. Bu noktada çok şükür ülkemiz büyük bir mesafe kat etti. Tabii bizim siyasi mücadelemizin bir parçası da şu an muhalefette olan zihniyetin dijital dönüşüm noktasındaki duruşunu da gözler önüne sermek. Biliyorsunuz son yıllarda ortaya çıkan atılımların bir kısmı maalesef çok ciddi bir şekilde onlar tarafından da eleştirildi. Bunları burada zikretmeden geçmemek lazım diye düşünüyorum. Bu zihniyet yeri geldi, bizim şu an dünyada gururumuz olan, dünyada oyun kurucu haline geldiğimiz İHA'lar ve SİHA'lar alanında buradaki çalışmaları, ilerlemeleri adeta küçümsemek noktasında bu yüksek teknoloji ürünlerine oyuncak ifadesini kullandı. Bu zihniyet yeri geldi, Milli Uzay Programı noktasında uzaylardan yeryüzüne inin şeklinde adeta küçümseyici, alaycı bir ifadeyle eleştirmek ihtiyacını hissetti. Yeri geldi, İnşallah iki bin yirmi üç yılı içerisinde sokaklarda, yollarda göreceğimiz milli aracımız, milli ve yerli elektrikli aracımız TOGG'u eleştirmek noktasında birçok değişik söylem hayata geçirdi. E, tabii bu tutum sadece dijital dönüşümde değil, herhangi bir altyapı, e, noktasında da kendini göstermiş bir tutumdur. Yine bunun güzel örneklerinden biri, biliyorsunuz bu İstanbul-İzmir otoyolu hakkında zamanında söyledikleri. Hepimiz sevinerek görüyoruz ki bu otoyol gayet işler bir vaziyette ve ülkeye çok büyük tasarruflar sağlıyor. Bizim bu zihniyetle mücadelemiz tabii ki devam edecek ama şunu söylemek lazım. Bu zihniyet maalesef bin dokuz yüz ellilerden beri değişmeyen, yatırım karşıtlığıyla ön plana çıkan, adeta öğrenilmiş çaresizlik noktasında Türkiye'yi ufak alanlara hapsetmeye çalışan bir zihniyettir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşallah biz çok farklı bir döneme şahit oluyoruz şu an. Türkiye artık bu alanda söz sahibi bir ülkedir ve bu şekilde olmaya da devam edecek, ilerlemeyi devam ettirecektir. Onlar tabii ki eleştirilerini yapacaklar ama biz de görevimizi yapacağız. Bizim görevimiz hiç durmadan bu alanlardaki ilerleyişimizi sürdürmektir. Çünkü biz biliyoruz ki bu ülke, bu millet bu potansiyele sahiptir ve bu potansiyeli hayata geçirecektir, geçirmektedir. Son güncel gelişmelerle ilgili de çok kısa bir değerlendirme yapmak gerekirse, biliyorsunuz son haftalarda Türkiye gerçekten çok güzel haberlerle de gündeme geliyor. Tahıl koridoru bunların güzel bir örneği. Biz içerideki ekonomik kalkınmada olduğu gibi yine Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dış politikada da çok ciddi başarılara imza atan bir ülke haline geldik. Kilit bir ülkeyiz. Küresel aktör olma yolunda hızla ilerliyoruz. E, yine son bir güncel gelişme K P S S konusu malum gündemde. O konuda sizler de takip ediyorsunuz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devlet makin-, mekanizması gençlerimizin yanındadır ve bütün süreçler olması gerektiği şekilde işletilmektedir. Ben çok teşekkür ediyorum ama bir de şunu da eklemekte fayda var zannediyorum. Ekonomi konusunda da güzel gelişmeleri de tekrar bir dikkat çekmemiz lazım. Dün Ticaret Bakanımız da açıkladı biliyorsunuz. Yine bir ihracat rekoru kırıldı. Tabii ki Türkiye e, konjektürel sebeplerle bütün dünyada olduğu gibi bir ekonomik süreç yaşamaktadır. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama e, devletimizin aldığı tedbirler özellikle sabit gelirliği korumak noktasında ortadadır. Ücret artışlarından tutun, e, yine son kabine toplantısı sonucu açıklanan sosyal konut meselesine kadar hakikaten Cumhurbaşkanımız vatandaşın yanındadır. İnşallah Türkiye doğru yolda e, ilerlemekte ve ekonomi çok daha güzel bir noktaya gelecek diye görüyoruz. Bunun emareleri de zaten ortada. Bütün dünyanın küçüldüğü bir süreçte Türkiye ekonomisinin ne kadar büyüdüğünü hepimiz gördük. iki bin yirmi bir rakamlarında biliyorsunuz yüzde on bir büyüme kaydettik. İhracatımız geçen yıl rekor kırdı ve yeni bir rekor haberi de dün geldi aylık bazda. Böyle kısa bir değerlendirme de yapmış olalım. Ben tekrar bütün teşkilat üyelerimize, başkanımıza, vekillerimize teşekkür ediyorum. Güzel bir gün geçireceğimizi düşünüyorum Balıkesir'de. Çok faydalı ve verimli programlar yapacağız inşallah. Çok teşekkür ediyorum sizlere de.